Hey! Beyaz bir altın pamuk Adana'mdan hediye. Tüm dünya aşıktır bilirsin Van'daki kediye. Gökteki ay tıpkı bizim Kütahya'da porselen. Güneş doğarken İstanbul'dan bir başka yükselir. Artvin'de bal kadar tatlı, Afyon'da kaymak. Ne müthiş Antalya'da deniz keyfi, Uludağ'da kaymak. Ya da Erzurum'da Palandöken. Kilis'te yorgan diker halkım. Zonguldak'ta kömür yüz karartır. Hadi pek sevilir burada Kastamonu kır pidesi.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Susurluktan ayran ve bayrak dalgalanır gülümser Çanakkale. Mardin'de taş evler, her yerde devadır Pamukkale. Sivas'ta Kangal korur köyü, Edirne'de pehlivan. Yolun düşerse
Bugün e, <clears throat> ev hapsinde ama sokağa çıkma yasağı günlerinde sizlere yardımcı olmak için yayındayız.
huyumuz suyumuz bir, tasılan huyumuz girme. Kıbrıs'ta bizimle elbet Lefkoşa ve Girne.
Ve bugün e, dinleyiciye özel yayın yapıyoruz. Şimdi dört tane seçenek yazdım. Şu an hali hazırda otuz beş tane dinleyicimiz var. <clears throat> Bu otuz beş kişi e, şu an dinliyor. üç tane seçenek var. on beş saniye <clears throat> içinde en çok oyu alan veya ilk oyu alanı hangisi artık oy aldıysa onu çalacağım birazdan. Dinleyici özel program yapıyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Diyarbakır'da Mardin, eğer Karadeniz'den geçerseniz Trabzon'da durun. Dinle İskoçya'nın gaydasını, kıskandırır tulum. Konya'dan seslenir Mevlana Celaleddin Rumi. Bugün kimse yüz dönmüyor bize Nasreddin gibi. Elazığ'da Gakkuşum, bir metris bir Malatya hatırlatır Ahmet Kaya'yı.
Şimdi
Bayburt, Bolu, Ankara, Amasya ses ver. Samsun'da tütün sür, Karaman'da koyun güzel.
şimdi bir ara bir şarkı, bir iki şarkı ara vereceğim.
Tekirdağ'da
Ondan sonraki şarkıyı hazırlayacağım.
Ardahan, Hakkari.
Tamam, buradayız, geliyoruz.
En iyi dostum Hataylı, en kahraman Maraş. Ne için kavga, ne için savaş?
Bekle.
Bu senin yurdun, Sakarya, Osmaniye.
Evet, şimdi arayı verdik arkadaşlar. Evet, arayı verdik şimdi. Ee, üç tane seçenek yazmıştım dedim. Bir tanesi en yüksek oy alan veya ilk oy alan şarkıyı çalacaktık. Ve şu an o şarkı kulaklarınızda. Kimdi adaylarımızdan birisi? Balkan'da Nerem Neremiydi. Diğeri e, Ajdar'dı. Üçüncüsü de Doktor Alban ve oylamanın galibi Doktor Alban. İkinci oylama için seçenekleri yazdım. Birazdan çalacağım.
Dancehall style. Hip hop, reggae in a dancehall style. Hip hop, reggae in a dancehall style. That's I Doctor Alban tell everybody. Two o'clock on a Friday morning. Come a gunman, come a knife man. Knife up a bouncer, mash up the cars. On the run, Mister Come a King Street. Yeah, he was arrested and tested. And the drugs he had in him, he confessed. Me calling on the youth in this country. Holy boys and a holy girls. Drug abuse is a dangerous thing. Start off drugs and stop the violence. In a this time, we have to abuse the drugs. Listen what I say, hey, yeah, my point of view. Too much drugs, you can go mental. That's why Doctor Alban tell everybody. We don't want no coke, no heroin, no hash hash, no amphetamine. Cocaine will blow your brain and ecstasy will mash your life. Cocaine will blow your brain.
İkinci oylama için seçenekleri yazdım. Oylamaya bekliyoruz arkadaşlar hepinizi. Üçüncü, hemen ikinci seçeneğimizi galibi kimdi? Adayları hemen söyleyeyim. Bedük vardı. Ee, ondan sonra kim vardı? İsmini tam bilmiyorum ama eskilerden yabancı bir şarkı vardı. O olmadı. Şu an hala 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 hazırda yirmi dört tane dinleyicimiz kalmış. Üçüncü adayımız bizim Murat'tı ve galibimiz bizim Murat. Ispanaklı yumurta.
Hanımlar beyler merhaba.
Merhaba.
Ben ailenizin ahçısı Muzaffer Zeytinlik.
Ben de Yaman.
Şimdi sizlere dünyanın hiçbir yerinde tarifine rastlayamayacağınız ıspanaklı yumurta tarifimi ısrarla ve onurla takdim ediyorum.
Ediyoruz.
Lütfen kağıt ve kaleminizi hazırlayınız, kaybetmeyiniz, devamlı gözünüzün önünde bulunsun.
Bulunsun bulunsun.
Malzemeler:
Malzemeler yazıyorum.
bir tonton ocak, bir adet tava,
Tonton ocak. Tava.
margarin,
Margarin.
manda düdü büyüklüğünde iki bat soğan, kut düdü ve deve düdü büyüklüğünde beter adet
Soğan.
Evet, diğer seçenekleri yazıyoruz.
kilo önceden hatlanmış.
Siz oylamaya başlayın.
Simitlik ne için usta?
Mutfaktan pahalılığı kovmak için.
Evet, üçüncü şarkı için hazırlıklarınızı yaptınız mı? Adaylarımızı söyleyeyim. Birisi Ebru Polat'tı, ikincisi Tuğba ikinciydi. Üçüncü adayımız Ayşe Hatun Önal'dı. Çeksen Elini şu anda en çok oy alan şarkı olarak kulaklarınıza geliyor. Herkes böyle kaliteli şarkı tabi özlemişler ya bu şarkıyı. Kalite kokuyor buram buram. Döneminin iyi şarkılarından birisiydi.
Belli. Özledin mi diye sorsana bir bana. Nerede? Ama ayılık var senin hamurunda. Önümüzdeki on yıl unutamazsın sen belli bir daha. Özlemişsin besbelli tenimi. Sarılmandan belli kıracağım mı belimi? Çok canım acıdı, çeksene elini. Sarılmandan belli kıracağım mı belimi? Çok canım acıdı, çeksene elini. Sarılmandan belli kıracağım mı belimi? Çok canım acıdı, çeksene elini. Sarılmandan belli kıracağım mı belimi? Çok canım acıdı.
Evet, son son şarkımızda bugünün son şarkısı da Kartel'den geliyor. Tek seçenek vardı. Bu sefer teke indirmiştik. Tek seçenek olduğu için Kartel haliyle yüzde yüz şampiyon. Biz de bununla yayını bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler, hoşça kalın.
Kolay değil böyle rapte yerinde durmak, zıplamak, hoplamak, çılgın gibi bağırmak. İçinden geliyor vahşice kudurmak. İyi dinle, gerçekler şimdi başlayacak. Uzun lafın kısası diskotekte başladı. Melez bir manita yanıma yanaştı. Timberland ayakkabı, ceketi de Carhartt. Bırak bu ayakları, hepsi bayan. Biraz lak lak, şamata ve gürültü. Anlayın artık Kerem işi götürdü. Sana mı gidelim yoksa bana? Komşular görmesin, söyle hemen anama. Bir gecelik aşkta yirmi beş pozisyon. Tom Vini fit fon, sexy don. bir, iki, üç, dört round sonra manita oldu afiş, ben ise bomba. Bunca heyecana vallahi pes tes. Katıl sen de bize, evdeki ses. Evdeki ses, evdeki ses, evdeki ses, evdeki ses.